Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Oğuzhan Koç'un Her Aşk Bir Gün Biter şarkısının nasıl çalınacağını göstereceğim. Akorlarımıza bakalım. La minör akoru. Bunun yedilisini kullanabilirsiniz. Yedilisini de şu şekilde elde ediyoruz. La minör akorunu basarken 3 numaralı parmağımızı kaldırdığımızda bu yedilisi oluyor arkadaşlar. F akorumuz var. Fa majör. İsterseniz şu şekilde de basabilirsiniz. Bu şarkı içerisinde F'leri bu şekilde basabilirsiniz arkadaşlar. Bare yerine 1 numaralı parmağımızı birinci perde ikinci tele basarak elde ediyoruz. Sol majör akoru var. G akoru. Şu şekilde basabiliriz ya da bareli olarak şu şekilde basabiliriz. DM akoru var. Bunun dışında da arkadaşlar C akoru var. Yani Do majör akoru. Bir de Mi minör akorumuz var şarkımızda. EM akoru. Onu da zaten hepiniz biliyorsunuz. Şimdi şarkının bir kısmını arpej ile bir kısmını ritimle çalacağız. İlk giriş kısmı var şarkının. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle la minörü bareli şöyle basıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Burada şu serçe parmağımızı kaldırıyoruz. Onu kullanacağız. En alt tele basmak için kaldırıyoruz onu. Böyle de zaten la minörün yedilisi olmuş oluyor. Şimdi en üst teli çektim. 2, 1, 2. Daha sonra en alt tele basıyorum şimdi. 7. perde. Sonra bırakıyorum. Aynı teli bir kez daha çekiyorum. Sonra Si telini çekiyorum. Sonra buraya geldik. Önce şunu basıyoruz. En üst teli kapatıyorum. Mi telini, bir de Si telinde birinci perdeyi kapatıyorum. 6, 2, 1, 2. Bu kez en alt teli kapatıyorum. 1. Üst tel, ikinci tel, birinci tel, ikinci tel. Birinci perdeyi kapatıp tekrar birinci teli çekiyorum.
Böyle bir girişi var. İlk 3-4 mısrayı da bununla çalabilirsiniz. Şarkının ilk nakarata kadar olan kısımlarını arpejle yapacağız arkadaşlar. Peki hangi arpeji kullanacağız? Şimdi bu ağır bir şarkı. Çok değişik şekillerde yapabilirsiniz. Mesela La minör 7'li için 5, 3, 2, 1, 3 vuruş yaparsınız. Sonra F'ye geçip 6, 3, 2, 1.
Bir güne daha böyle başlamak, pencereden bakıp hep boşlamak.
Mesela. Ya da P, I, M, A, M, I yapabilirsiniz.
Bir güne daha böyle başlamak, pencereden bakıp hep boşlamak.
Yani size kalmış ya da kendi belirleyeceğiniz bir şey de yapabilirsiniz. Bu şekilde slow, ağır bir girişi var.
Donar ellerim, susar dillerim, utanmasam hala beklerim.
Bakın iki şekilde de yapabilirsiniz.
Donar ellerim, susar dillerim, utanmasam hala beklerim.
Bu kısımları bu şekilde çalarız arkadaşlar. Beni burada öpmüştün kısmında da G, F, A, M ve D, M akorlarını kullanacağız. Burada da yine iki değişik şekilde yapabiliriz. Az önce gösterdiğimiz 3 vuruşluk kısmı yapabiliriz. Yani P, I, M, A, G'den, F'den P, I, M, A, La minör'den P, I, M, A, D, M'den P, I, M, A yapabiliriz.
Beni burada öpmüştün, ah, yağmurlarda yürümüştük.
İkinci kısımda G, F, A, M akorları var. Bakın yedilisini kullanıyorum ben genelde. Yedilisini kullanabilirsiniz. Ya da bu kısmı önce bitirelim bu şekilde.
Bana burada küsmüştün, ah, Ağustos'ta üşümüştüm.
Bu şekilde çalabiliriz. İkinci alternatifi gösterelim.
Beni burada öpmüştün, ah,
Yani tek vuruş.
yağmurlarda yürümüştük. Bana burada küsmüştün, ah, Ağustos'ta üşümüştün.
Ya da böyle tek vuruşlar arkadaşlar. Artık nasıl çalmak isterseniz. Daha sonra geçiş için, nakarata geçiş için şöyle bir şey yapabiliriz. La, yani üçüncü tel ikinci perde. İkinci teli boş çekiyorum. Si telini. Si, Do ikinci telde birinci perde, sonra ikinci telde üçüncü perde, Re, sonra en alt tel Mi, Fa, Sol, La'ya geçebilirsiniz. La'ya geçerken ya da direkt o anda yani hemen La minöre geçip ritme geçebiliriz.
Ne bu yollara gide gele geleceğim.
Evet, ritmi gösterelim. Şimdi burada iki ritmin birleştirilmiş hali olan bir ritim kullanacağız. Bu normal bildiğimiz bir ritim. Aşağı, es, aşağı, yukarı, kapat, yukarı, aşağı, yukarı. Bundan sonra es, yukarı, es, yukarı, kapat, yukarı, aşağı, yukarı. En son 4 vuruşta kapatma yerine normal vuruş da yapabilirsiniz. Yani şu şekilde. Evet, ritmimiz bu arkadaşlar. Nakarat kısmını da ritimle çalalım. <clears throat> Pardon.
Ben de bu yollara gide gele geleceğim yok gibi bildim.
La minörden bir ritim yaptım. DM'den bir ritim yaptım. Sonra G.
Sahnedeki acıları çekmek için yine bir zalimi seveceğim.
G'den bir ritim, C'den bir ritim yaptık.
Bir şey öğrendiysen eğer, karşılığı yokmuş meğer.
F, E, M yaptık. Burada D ile G'yi arkadaşlar tek bir ritim içerisinde iki akor basacağız. Ritmin yarısında D, M, yarısında G akorunu basacağız. Sonra La minörden ritmimizi ikinci bir ritme yapacağız.
Her aşk gibi bu da bir gün biter.
Şimdi baştan itibaren bir söyleyelim.
Ben de bu yollara gide gele göreceğim yok gibi bildim. Serdeki acıları çekmek için yine bir zalimi seveceğim. Bir şey öğrendiysen eğer, karşılığı yokmuş meğer. Her aşk gibi bu da bir gün biter.
Evet, F yerine şunu kullanabilirsiniz demiştik. İkinci tekrarda bunu yaptım. Son mısrada
Her aşk gibi bu da bir gün biter.
tek bir akorda D ve bir ritimde D, M ve G akorlarını bastık arkadaşlar. Intro kısmı şarkının arasında nakarat söyledikten sonra aynı nakarattaki akorları kullanarak ritim yapabilirsiniz. Yani A, M, D, M, G, C, F, E, M, D, M, G, A, M şeklinde ritimle o tekrar başa dönüş için bir geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, başka bir derste tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.